Kıymetli dostlar, hemen yanı başımda İstanbul surlarının Silivri Kapı mevkiinde Hadım İbrahim Paşa Camii'nin hemen üstünde size İstanbul'un en sevdiğim sokaklarından bir tanesini göstereyim. Muhteşem manzaralarla, muhteşem görüntülerle karşılaşmaya hazır olun. Şu güneşin vurduğu harika cami Bâlâ Süleyman Ağa Camii. Fatih döneminden bir isim. Fatih zamanının Ni'mel Ceyş'ten topçubaşısı. İstanbul'un fethine katılan askerlerden Bâlâ Süleyman Ağa. Bakınız hemen yan tarafımda şu muhteşem görüntü buraya 3 farklı hanımın elinin değdiğini gösteriyor. Pembe renkli şu muhteşem barok sanatın etkilerini görebildiğimiz yapılar topluluğunda hem Sultan Abdülaziz döneminin 1860'lı yıllarda sazkar hanımefendisinin, hem Perestu Hanım'ın hem de Adile Sultan'ın eli değdikten sonra bakın nasıl bir güzel görüntüye kavuşmuş. Önce şu kitabeden bir beyit okuyarak başlayalım. Bakın şöyle diyor. Gel oku besmele iç çeşmeden bir ab ruh efza. Yani insanın ruhunu artıran, adeta ruhu coşturan sudan iç besmeleyle dahi elhamdülillah söyle, eyle sünneti icra. Yani sünneti icra ederek suyu içtikten sonra elhamdülillah de. Tabi gel oku besmeleyle iç çeşmeden dediği bize buranın bir zamanlar bir su yapısı olduğunu, çeşme, sebil olduğunu hatırlatıyor. Sol tarafta bakınız şurada 18. yüzyılda yapılıp daha sonra buraya getirilmiş olan harika bir barok çeşme. Tabi onun altındaki yalak kısmındaki ampir şemseler bize daha sonradan ilave edildiğini gösteriyor olsa da bir eklektik yapı olduğunu söyleyelim. Pek çok farklı parça birleştirilmiş ve burada Perestu Hanım'ın burada yapmış olduğu çok güzel imar faaliyetiyle muvakkithane, çeşme ve sebil oluşturulmuş. Ama şimdi daha güzel kısımlarını da size göstereceğim. Ama şuradan bir beyit daha okuyalım çünkü uzunca görmüş olduğumuz şu güzel şiirlerin en azından iki tanesiyle karşılaşalım. Şöyle diyor. Mükemmel olur hamdü sena bu veçhi has üzre ede hak illeti atşa şifa ender şifa ita. Yani Allah bu illeti aç, susuzluk illetine tutulmuş olanlara şifa üzere şifa verse nasıl olur bu? Mükemmel olur hamdü sena bu has, bu veçhi has üzere. Yani buradaki su içen insanların adeta ruh halini pek çok yönüyle şair bize anlatmaya çalışmış. Bakın buradaki muhteşem barok çeşmelerden bir tanesi de yine Perestu hanımefendinin ismini gördüğümüz, bakın Sultan Abdülmecit'in hanımefendisi Perestu Hanım kadınlarından. Şimdi bu kitabı da size göstereceğim ama önce şu manzaranın bir tadını çıkaralım. Şu Minarenin güzelliğine bir bakın. En tepede külahın altında girlantlar sarkmış. Tabii ki 19. yüzyılda yenilenmiş, Fatih döneminden kalma bir yapı değil. Fakat ilk olarak burada bu yapının yaptırılması Bâlâ Süleyman Ağa'ya ait. Çeşmenin üzerinde ve sekahum rabbuhum şaraben tahura, Rableri onlara tertemiz bir içecek sunacak yazdığına göre burada insanların kana kana su içmesi hedeflenmiş diyebiliriz. Şimdi kıymetli dostlarım, yan tarafımda bir tekke yapısı, cami, tevhidhane binası olarak kullanılan yapının hemen şu ayetlerini gördüğümüz çok güzel kısmında bir türbe var. Şimdi bakalım, şurası cami kısmı. Bugün cami olsa da zamanında tekkenin zikir çekilen tevhidhane kısmı burasıydı. Hemen yan tarafında bir hazire de yer alıyor. Ve bir sokakta düşününüz, şöyle tepede bir kuşak yazısı, bu tarafta harika bir çeşme, bakın şu anda Silivri Anaokulu'nun olduğu yerde. Bu tarafta muhteşem çeşme yapıları, yani bir sokakta karşınıza çıkabilecek hem hat sanatı açısından muhteşem celi sülüs yazılar, talik yazılar, hepsi birbirinden güzel görüntüler insanın gözünü doyuruyor. Bir de tabii benim yaptığım gibi buraya iş çıkış saatinde değil de daha sakin bir vakitte gelirseniz hakikaten buranın manzarasına doyamazsınız. Ben biraz şimdi iş çıkış saatine tesadüf ettiği için bir Merkez Efendi gezisini yeni bitirdim. Merkez Efendi gezilerimize panorama taraflarından başlayıp Bizans surlarını, İstanbul surlarını takiben Hadım İbrahim Paşa'ya kadar geliyoruz. Ben de az önce turumu bitirdim ve istedim ki size şu Ömer Faik Efendi'nin bir İstanbul Hat şaheseri olan Celi Sülüs yazısını türbenin üzerinde göstereyim. Evet, tam kusura bakmayınız, caddede araçların yoğun geçtiği bir zaman ama en azından gözümüz şu manzaraya doyuversin. Bakınız, muhteşem bir Ayetel Kürsi yazısı Celi Sülüs burada türbenin üzerinde bulunuyor. Bu türbede kim yatıyor? Bu türbede öncelikle Fatih Sultan Mehmet'in topçubaşısı Süleyman Ağamız eşiyle birlikte yatıyor ve 1860'lı yıllarda Sultan Abdülaziz zamanında Sazgar Hanım'ın oluşturduğu vakfiye ile buranın meşihatı tabii ki artık ilan edilmiş. Burası bir tekke yapısı olduğu için yapılan ihya çalışmasından sonra burada şeyh olan Şumlulu Elhac Ali Efendi'nin de mezarı burada yer alıyor. Az sonra türbenin içinden bir görüntü göstereceğim ama her gelişimde biraz daha okunamaz hale geldiğini gördüğüm şu kitabeyi de en azından okumaya çalışayım ki bir kayıt düşsün. Yarın öbür gün hiç okunamayacak olursa bir yerlerde kayıtlı durması bu yapıların oldukça önemli. Şöyle diyor: Cennet mekan, Firdevs, Aşiyan, Ebul Feth, Sultan Muhammed Han Hazretlerinin topçu başısı. Şöyle kameradan da bakayım, doğru yeri gösterelim. Evet, topçu başısı kimmiş o? Bakın şurada epey bir tahribat var.
Şimdi burada diyor ki Bani, bakın şuradaki Bani bina edicisi, Bani evveli, yani ilk bina eden kişisi olan şu evveli kimmiş o? Bakın Bâlâ Süleyman Ağa. Bâlâ Süleyman Ağa, tabii şu kelimeyi Bali diye de okuyabiliriz. Bali ismi de çok kullanılıyor malumunuz. Bala şeklinde de telaffuz edilmiş ki burası bakın sokak isimlerinde de hep Bala Tekkesi olarak, Bala Tekkesi yokuşu ve benzeri isimlerle tarih boyunca anılmış. İşte ismi Bâlâ Süleyman Ağa'dan ya da Bali Süleyman Ağa'dan geliyor. Hazretlerinin işte şurada da bir ne yazık ki tahribat söz konusu. Ruhu kutsileri için muhtemelen şurada şu ifadeler var. Süleyman Hazretlerinin ruhu, bakın şuradaki R olsa gerek, şu vav olsa gerek, ruhu kutsileri için, yani mukaddes ruhları için kim tarafından yapılmış? En azından banisi çok net görülüyor bakın. Perestu kadın. Perestu kırlangıç demektir. Bu hanımefendiyi Sultan II. Abdülhamit'in de anneliği olduğu için, yani Tiri Müjgan Hanım'ın erken dönemde vefatından sonra ona annelik yaptığı için ben Eyüp Sultan'da bir ara size detaylıca hayat hikayesini de göstereceğim. Ama şimdi size şu kitabenin tamamını okumuş olayım. En azından caminin içinden de biraz göstereceğim şeyler var. Perestu kadın efendinin hayratıdır. Bakınız, hayratıdır. En sonda R. 1313. Şimdi bu 1313 tarihi bizi 1890'lara götürüyor. Çünkü biz biliyoruz ki burada Perestu kadın tekkeyi yaptırdıktan sonra bu çeşmeyi de yaptırmış. Bakınız burada bir tekke de bir mektep de inşa edilmiş, düzeltiyorum. Yapılar daha sonradan ilave ediliyor. Mesela Adile Sultan bu yapıları 1890'lı yıllardaki Büyük İstanbul depreminden sonra ihya ediyor. Şöyle aklınızda tutabilirsiniz. İlk var olan yapı işte burada Bâlâ Süleyman Ağa'nın yaptırdığı, yenilenmiş olsa da cami en eski kısmıdır. Daha sonra buradaki mektepler, muvakkithaneler, karşıda gördüğümüz sebil kısımları ilave edilmiştir. Dolayısıyla burası büyük bir külliye haline gelmiştir. Hatta günümüze ulaşamayan şu avlunun etrafında pek çok yapı da bulunmaktadır. Peki şuraya bakalım kimin tuğrası var? Karşıda gördüğümüz Sultan Abdülaziz'in tuğrasıdır. İki tarafta talik yazılar. Bakın yukarıda yine bir istiridye kabuğu, deniz kabuklusu ve şuradaki bir beyzi, evet şöyle yaklaştırayım, madalyon içerisinde maşallah yazısı eminim dikkatinizi çekmiştir. Maşallah ifadesiyle Sultan Abdülaziz dönemindeki Sazkarhan'ın restorasyonuna işaret ediyor. Bu yapının içinde kıymetli dostlar bir zamanlar ne yazık ki çok çok değerli sancak da vardı. Bir 15-20 yıl kadar önce ne yazık ki çalındıktan sonra hala yerine konmadı. Düşünebiliyor musunuz? Ama şimdi size bir fotoğrafını göstereceğim. Buyurunuz içeriden bakalım.
Evet, dışarıdaki gürültülü ortamdan sonra şuradaki gül kokularına yaklaşalım ve avlunun güzelliğine öncelikle bir bakalım. Ben inanıyorum ki sesimizi ve bu güzel görüntüleri size aktardıktan sonra artık teknoloji ilerleyecek. Şu gül kokularını da sizinle bir gün paylaşabileceğiz. Yani bazen tarihi yapıları gezerken o kadar güzel yaseminler, güller, ıhlamurlar geliyor ki böyle videoda aktaramadığım için hayıflanıyorum. Şimdi şurada önce türbeler kısmına bir bakalım. Bakınız, bugün hanımlar mahfeli olarak kullanılan bu yerde Fatih Sultan Mehmet'in, Sultan Ebu'l-Feth'in topçu başısı Bâlâ Süleyman Ağa'nın öncelikle mezarı bulunuyor. Hanımının mezarı da hemen yan tarafta yer alıyor. Bakın, Mekke-i Mükerreme meşayihinden Şeyh Muhammed Efendi burada yatıyor ve size bahsettiğim Nakşibendi Şeyhi Şumlulu Hacı Ali Efendi'nin mezarı da burada yer alıyor. Yine buradaki ikinci postnişin Şeyh Muhammed Saadettin Efendi de mezarıyla var. Ama özellikle göstermek istediğim kısım bu tarikat yapılarında mutlaka bir adeta sırlanıp gömülmüş olan kişiyle o gömüldüğü yerin hemen yanı başındaki ibadet alanı ve bir zikir alanı olan tevhidhanenin yan yana görüntüsü, manzarası var. Şu anda bakalım kilitli. Ben burayı açıp hemen içeriye gireceğim müsaadenizle. Şimdi açıyorum. Kıymetli dostlarım, normalde var olduğunu düşündüğüm yerde bu defa anahtarı bulamadım ama buraya bilahare gelişimde size bu yapının içinden Bâlâ Süleyman Ağa'nın camisini de, bu cami tevhidhane kısmını da ayrıca tanıtacağım. Şimdilik türbenin hemen yanından göstermekle iktifa edeyim. Bakınız, bir geçiş yeri tevhidhane ile bu mevlevi hanelerin semahanelerinde de mutlaka olur. Adeta iç içedir ibadet edilen, zikir edilen yerle türbenin olduğu alan. Bu seferlik şöyle türbeler kısmını göstereyim. Anahtarını bulursam ya da bir sonraki gelişimde size cami içinden de ayrı bir video yapacağım. Hem de daha detaylı gösterme imkanına kavuşmuş olurum. Şimdilik hepinize selamlarımla İstanbul Silivri Kapı'dan Bâlâ Süleyman Ağa'dan sevgilerimle. Hoşçakalın.